E, Atıkmatik. E, bununla e, doğayı kirleten ve geri dönüşümü çok zor olan e, ürünleri hem doğayı kirletmemesini sağlamak hem de bu geri dönüşümden vatandaşlarımızın faydalanmasını e, temin etmek amacıyla bir proje geliştirdik. Cihazımızın adı e, Atıkmatik. İnşallah bu cihazımızla ilçemizdeki e, pet şişeleri, e, cam şişeleri, atık pilleri ve e, e, bu e, metal kutuları bu cihazımıza atarak hem e, çevre temizliğini temin etmiş olacağız, hem de bu duyarlılığı gösteren vatandaşımıza e, katkı sunacağız. E, bu katkıyı e, yeni e, organize ettiğimiz Bizim Kart adıyla organize ettiğimiz bu kartımızla e, bu atık maddeleri buraya attığımızda buralara puanlar yüklenecek ve bu puanlarda belirli bir puanı bulduklarında e, şu anda e, Büyükşehir Belediye'mizin Halk Ekmek'le e, anlaşmamızı imzaladık. E, buradan ekmek temini mümkün olacak. Fakat ilerleyen günlerde çeşitli market zincirleriyle görüşmelerimiz devam etmekte. Dolayısıyla bu puanlarla marketlerimizden alışveriş yapılmasını da sağlayacak çalışmayı kısa zamanda inşallah yapacağız. Ee, ürünümüzü e, beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde e, faaliyete geçirmekten ve tanıtımını yapmaktan da e, mutluluk duyuyoruz. Bunu e, öner, e, özellikle e, ifade etmek istiyorum. E, bu ürün e, Türkiye'mizde e, uygulanan uygulayan üçüncü belediyeyiz. Denizli Büyükşehir, İstanbul Esenler'den sonra üçüncü belediye olarak da Dulkadiroğlu Belediyesi olarak bu, bu ürünü e, Kahramanmaraş'ımıza getirdik. İnşallah bunları şehrimizin merkezi konumundaki mahallelerine bu cihazlarımızı yerleştirerek o bölgelerimizin daha temiz, daha güzel, daha çevreye duyarlı hale getirilmesi hem de vatandaşlarımıza e, bütçelerine katkı sunmasını amaçlıyoruz. Ürünlerimiz de malum burada e, çok önemli bir atık maddesi bu. İşte su e, pet şişelerde kullanılmakta. Dolayısıyla bu atık maddesini bu, bu e, buradan attığımız takdirde e, cihazımıza belli bir puan e, yüklenmekte. Aynı şekilde e, Bu metal e, kutuları da aynı şekilde cihazımız kabul etmekte. E, bunların karşılığında da e, bunu bu duyarlılığı gösteren vatandaşımız puan kazanmak. Aynı şekilde cam. Biliyorsunuz bunu geri dönüşümü çok önemli bir ürün cam. E, bunu da hem milli ekonomiye katkı hem e, ilçemizin daha e, temiz bir ilçe olmasına katkı amacıyla bu cam şişeleri de bu cihazımıza attığımız takdirde e, vatandaşlarımızla birlikte topyekün bir şekilde ilçemizdeki temizliğe vatandaşlarımızın da katkı sunmasını arkadaşlar e, amaçlıyoruz. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.
Var var var. Var var. Daha da verebiliriz. Ne sıcak abi ya. Yemek yapmıştım buraya ama ben.